Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hamburger etkinliği bitti. Şimdi kar yarışına girdik. Babam şimdi girecek. Babam oynayacak. Hadi başla baba.
Evet, yakından önce bir kar etkinliğimizin küçük ikonunu görelim. Evet, görüyorsunuz burada animasyonunu. Bir karcı var, yukarıdan tırmanıyor.
Arkadaşlar.
Ardından start verip başlıyor, kayıyor, aşağıda bitiriyor. Bak şimdi hop başladı. Kayıyor, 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 kayıyor. Hop orada bitiriyor. Biri burada eee, kamera muhabirle röportaj veriyor. Biri orada ısınma hareketleri yapıyor. Seyirciler de izliyor. Bir de gazeteci var tabii ki. Oo, kar püskürtüyorlar. Bak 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 bak. Gördün mü? Evet arkadaşlar.
Babacık ben anlatacağım.
Township oyununda etkinliğimiz Karda Turu etkinliği. Kızım Derinsu ile birlikte etkinliğe şimdi başlayacağız.
Arkadaşlar ben babama bak kar var kar var çekil çekil ağaç taş var atla baba diyeceğim.
Evet. Ha. Yani co-pilot. Co-pilotum benim Derinsu. Evet, yapacak işlerimiz var mı şehrimizde bakalım. Yok. Tamam, tarlaya sonra bakarız. Evet arkadaşlar, karda turuna giriyoruz. Hazır mıyız Derinsu?
Gir. Evet.
Sporcumuz da hazır. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Şu an bizim e, üç bin iki yüz metredeyim ben. Burası gayet zorlu bir pist. Bir hayli de paramızı yiyeceğe benziyor. Çünkü gerçekten ağaçlar, taşlar aniden karşımıza çıkabiliyorlar.
Arkadaş, arkadaşlar bir de kardan adam var.
İnşallah.
Kardan adama çarpmamalısınız. Yana çekileceksiniz.
Evet.
Sadece taşlarda atlayacaksınız.
Evet. Yarıştığımız grupta arkadaşlarımız var. Efeköy mesela altı bin iki yüz metrede. İslam Loma dört bin dört yüz metrede. Ben de üçüncü sıradayım. üç bin iki yüz metredeyim arkadaşlar. Tahminim bu sıralamayla bu etkinlik bitecek gibi benziyor.
Birinci sıraya geçeceksin bence.
Yani geçemeyeceğiz. Kooperatifte, kooperatifteki arkadaşlarımız da yarışıyorlar ama iki bin sekiz yüz yani kooperatifte şu an için en iyi ben gözüküyorum. Ama küresele baktığımızda Happy Town zaten uçmuş gitmiş seksen bin iki yüz metre o kadar sürmüş yani. Yuh diyorum artık. Başka bir şey demiyorum.
Evet, birinci olmuş neredeyse.
Evet, neredeyse yok. Rekorda yani o. Hadi bakalım, çok konuştuk yine. Yarışa gidiyoruz. üç, iki,
Bir.
Dur, önce buradan mini ekrandan şimdi üç iki bir diye sayacağız. Evet, yukarıda bir tane barımız var gördüğünüz gibi. Bir de işte finish bayrağımız var. Ekranda başladığımız an orası da dolmaya başlayacak arkadaşlar. Şu an bizim yapacağımız iş sağ, sol, yani yukarı aşağı ve ortada kalaraktan.
Dur, başlamadan önce bir şey söyleyeceğim.
Heh, bir şey söyleyecek kızım, dinliyoruz.
Arkadaşlar, em, burası Türk bayrağına geldiği zaman kazanmış oluyorsunuz. Eğer buraya or...
Evet, kızım gördüğünüz gibi bütün bayrakları Türk bayrağı gibi görüyor. Evet. <laughs> Çünkü Türkiye'yi çok seviyor.
Evet.
Haydi bakalım, başlıyoruz yanmaya. Çok başarılı değilim yani, onu söyleyeyim. Hadi bakalım. üç, iki, bir, başla.
Baba aç ver.
Hop, yukarı, ortaya zıpla.
Aferin. Baba. Baba zıpla.
Aşağı yukarı zıpla.
Zıpla.
Yukarı zıpla.
Babacığım. Baba.
Ortaya, yukarı zıpla.
Baba ben söyleyeceğim.
Orta.
Orta. Ee, zıpla. Baba yana zıpla. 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 Zıpla.
<laughs> Zıpladıktan sonra zıpla diyor ya. Çok iyi. Hop hop hop.
Yana çekil, zıpla zıpla zıpla.
Oo, çok zordu o, gördünüz.
Zıpla.
Hop.
Zıpla. Allah hayır.
Ah! Hiç kardan adamdan zıplanır mı?
Ne yaptın baba?
Eyvah. Çok az kalmıştı.
Ne yaptın?
Evet, yukarıda gördüğünüz.
Para mı harcadın?
Evet, mecburum.
Baba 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 atla atla atla. Yana çekil yana çekil atla. Orta.
Oh.
Atla.
Ben size demiştim, çok zorlu, çok zorlu.
Atla yana çekil atla.
Hop. Ve bitirdik nihayet. Evet arkadaşlar, böylelikle geçiyoruz. Şimdi üç bin dört yüz metre. Ay, etaplar gerçekten çok zor.
Baba bir daha bir daha bir daha.
Gördüğünüz gibi üç bin dört yüz metreye çıktım. Yani bin metre, bin demeyeyim, iki yüz metre, iki yüz metre artıyor. Yani siz düşünün diğer arkadaşların ne kadar oynadığını. Şu arkadaşımıza tekrardan bakacağım. Küresel en iyi, şaka gibi. seksen bin iki yüz yani. seksen bin iki yüz metre yapılır mı ya? Kaç kere oyun oynamış bu? Sabah akşam oyun oynuyor demek ki. Aynen.
Kazanmak için çok uğraşmış.
E kazanmış zaten de hala gidiyor yani. Nereye kadar gidecekse.
<laughs>
Yani ne kadar da para harcadığını bilemiyorum açıkçası.
Bir şey daha, bir şey daha söyle.
Bakın biz bir, bir yarış yaptık. üç para harcadık mesela. Şimdi üç para önemli değil. Ben daha çok <laughs> harcadım. Bu arada ilk yanmaya üç, ikinci yanmaya dört, üçüncü yanmaya altı, dördüncü yanmaya on. Yani öyle kat kat Aldığı paralar da artıyor. Evet, bir daha yarışa giriyoruz arkadaşlar.
Bir.
Bakalım üç bin dört yüz metredeki...
Baba bir şey söyleyeceğim.
Evet söyle.
Arkadaşlar bugün cuma, benim okulumdan sonra babamla annemle markete gideceğiz. Şimdi babam devam etsin.
O da başka bir konu. Evet tamam, devam edeyim. <laughs> Arkadaşlar öbür videonun devamını çekeceğiz. Neyse başladık, konsantre olalım. Hop zıpla.
Atla atla. Okey, yana çekil.
Oo!
Baba!
Bu sefer çok başarısız başladık. Sanırım çok paramız gidecek.
Baba şuradan atlasaydın ya.
Evet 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 evet. Şimdi devam ediyoruz.
Hayır baba ya. Baba niye para harcadı?
Mecburuz kızım, yoksa sıfıra dönüyor.
Baba.
Evet evet.
Atla.
Zordu yine.
At. Ya, hayır.
Eyvah! Çok kötü bir şans oldu. Gördünüz değil mi? Konsantreyi kaybettik. Evet şu an iki x'i aldık. Zıpladık. Eyvah, ne yapacağımı şaşırdım yani. Engeller o biçim. altıya çıkıyoruz. Bize bir koruma verecek. Şuradan mıknatısı alalım.
Baba.
Zıpladık. Yukarı, aşağı, zıpla. Ortaya. Zıpla. Zıplayacak yerleri iyi keşfetmek lazım. Amaç artık burada yani yıldız almak değil, sadece etap geçebilmek diye düşünüyorum.
Baba.
Evet. Zıpladık. Oo, olamaz.
Niye atlamadım baba?
Gördüğünüz gibi şu an on para alıyor. Verdik, dördüncü kez yandık maalesef. Evet evet evet.
Baba.
Tam da yarışmanın sonuymuş. Eyvah. Gördün mü kızım? üç bin altı yüze çıktık ama. Ya bir de şöyle komik bir durum var arkadaşlar. Şimdi yarışmanın ödülü mesela birinci olursam elli para veriyor, değil mi? Ben şu an sadece bir yarışta kaç para harcadım? Mesela üç bir kere yandım. dört ondan sonra yedi oldu. altı aldı. on üç, on aldı. yirmi üç. Ben bu yirmi üçten şimdiye kadar belki de beş altı kere vermişimdir. Yani diğerlerini de saymıyorum. iki yüz param gitti mesela veya üç yüz param. elli birincilik ödülü. Yani adalet mi bu? Öyle bir oyun yapmışsınız ki etkinlik yapıyorsunuz. elli birinciye veriyorsunuz. Adamın harcadığı zaten beş yüz oluyor. E ne anladım ben bu işten?
Baba.
Stratejiye bak. Akıllı adamlar yani.
Baba. Baba. Ben hiç konuşamadım ya.
Efendim yavrum. Ya kızım konuşamamış. Hadi konuş bir kere, seni dinleyelim.
Arkadaşlar bu oyun çok zorlu. Babam bazen aklını kaybediyor. Böyle çam ağaçlarından geçemiyor, atlayacak sanırken hemen böyle düşüyor dank diye.
<laughs> İyi, o zaman devam etmiyorum. Bu bir soygun. Yarışmayı burada bırakıyorum ben de. Aklımı kaçırmayayım o zaman.
Evet.
Bu Efeköy'le de mücadele edilmez. Adam altı bin altı yüze çıkmış. Ben de bari üçüncü olayım yani. Eğer yanaşmazlarsa pek de yanaşacaklarını sanmıyorum. Evet, üçüncü olup otuz para alıp. Ha, önemli olan avatar burada. Tavşan avatarını alacağım. Ondan sonra avatarımı değiştirebilirim. Balıktan sıkıldım. Tamam arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Bu da bu etkinlikte böyle bir şeydi. Zordu. İnşallah kolay etkinliklerde tekrar görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.